Karayip Korsanları'nın bir filmi daha gelecek diye biliyorum ben. Ama o filmlerden zaten nefret ettiğim için çok da umursamıyorum diyeyim. Bir bakayım burada oynayan oynayan kimse yok. Kabul ettiğim arkadaş da oynamıyor şu anda. Ben bir gireyim kendim bir maç. Ondan sonra birilerini kabul ederim yani. Ah, inşallah birinci. Umarım, umarım, umarım yani. PlayStation dörtte platlamakta zorlandım. PlayStation dörtte platlamaya kasmadığım için zorlandım. Yani şeyi bayağı uğraştırmıştı Bloodborne'un şu dungeonları bilmemlere. Neymiş bu? Okey. O ne? Ben hangisiyim ya? Ha, şuradayım. İyi. Kendimi görmüyorum ki. Ben hangisiyim? Ha, okey. Ters tarafa gidiyormuşum bir saattir. Çok geç kaldık be. Bayağı geç kaldık hem de. Ben çok geride kaldım ya bu sonunda. Çok aşırı geride kaldım yani. İh. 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 Umarım kırk beşe girerim yani. Zor gibi duruyor şu anda. Hayır, hayır. Ulan güz adamları, ulan güz adamları. Neyse girdik girdik. İlk yirmiye girdik en azından. Kötü değil yani. Ay. Fall Guys'ı iyi oynamak diye bir şey yok by the way. Evet, yok gibi sanki gerçekten. Hadi bakalım. İlk round'ı yani düşe kalka bir şekilde bitirdik yani. Ay. Başlamadan chat atalım. Dost gelmiş en iyi oyuncudur. Bütün Souls'ları no death bitirmişler. Eğer birileri dostu geçerse onlar yiyoruz'un oyunu atadığı yapay zekalardır. Mantıklı. Dash atma sadece zıplayıp kaya değil mi abi? Bu ciddi yani yere düştükten sonra karakterin kalkması ciddi bir zaman kaybı yaşatıyor. O yüzden dash başka bildiğim bir şey varsa tabii, dash diye başka bir özellik varsa bilmediğim o ayrı bir mesele. Yukarıdaki sayıları görmüyoruz. Hmm. O zaman şöyle mi alalım, aşağı mı alayım? Böyle daha mı iyi olur? Şöyle falan. Ha? Hmm. Oldu mu lan? Oldu oldu. Jinxed. Ne bu? Person get completely eliminated. Jinx are eliminated. Nasıl jinx diyoruz birilerine?
Ne oluyor lan? Amaçı da anlamadık ya burada. Jinx ne yapıyoruz burada biz? Gel. Gel benimle. Ah. Aa, şu herif Jinx'i değil mi lan? Adamdan duman çıkıyor yani. Jinx'li olsa gerek herif. Jinx nazar demek değil mi ya? Nazar değdi nazar. Eh. Bizim takım kaybedecek ya. Bizim takım kaybedecek. Hayır. No. Hayır. Son ben mi kaldım şu anda? Bir tek ben mi kaldım şu anda bizim? Ya yapma ama ayıp ya. Nasıl bir dakika? O bana dokunmadı bile daha. O bana dokunmadı daha bile. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Bana dokunmadı abi o. Bana dokunmadı. Nasıl kullanılıyor lan bu Jinx?